Merz ve öncesinde iki gün öncesinde de İngiltere Başbakanı Türkiye'yi ziyaret etti. Ne oldu da Merz Türkiye'ye geldi?
Peki. Evet. Şimdi e, sorduğunuz soru gerçekten de Türkiye'de de çok soruldu, soruluyor da. Ben de birkaç kanala çıktım, YouTube kanalına. E, şimdi e, üç gün arayla Avrupa'nın iki büyük ülkesinin Türkiye'ye gelmesi gayet tabii ki e, incelenmesi gereken bir husus. Çünkü e, biliyorsunuz uzun yıllardan bu tarafa batılı ülkeler çok nadiren Türkiye'ye ziyarette bulunur. E, eğer e, Türkiye ile görüşmek ge- gerekiyorsa uluslararası platformlarda, uluslararası örgütlerde e, orada ikili görüşmeler yapılırdı ama Türkiye'ye pek gelmezlerdi. Sadece Dışişleri Bakanları, Savunma Bakanları falan görüşürlerdi. Dolayısıyla Alman Başbakanı'nın ve İngiliz Başbakanı'nın öyle her fırsatta yurt dışına gidip görüşme yapmadığını biliyoruz. Yani onların öyle bir gelenekleri yok. Tabii ki bu şimdi peş peşe gelince gayet tabii ki insanlar, özellikle konuyu bilen insanlar bunun altında ne var diye e, aramaya başladılar. E, biliyorsunuz on yedi Ekim'de, yani e, Merz'in ziyaretinden on üç gün önce de Alman Dışişleri Bakanı Türkiye'deydi.
Evet.
Ve onun da e, ilginç bir açıklaması vardı Türk kamuoyuna, belki Almanya'da da yapmıştır. E, söylediği şey, e, iki ülkenin e, savunma sanayinde işbirliği yapması gerekir diye bir açıklaması vardı. Dolayısıyla bu herhalde Dışişleri Bakanlarının e, görüşmelerinin neticesinde demek ki anlaştılar ki Başbakanın ziyareti gerçekleşti ve son noktayı koydular. Ama çok da e, öyle açıklayıcı bir şeyi olmadı, demeçleri olmadı. E, sadece işbirliği için e, bir araya geldiklerini ve işbirliği kararı aldıklarını söylediler. Tabii bu işbirliği kararı sizin de sık sık e, altını çizdiğiniz gibi e, güvenlikle ilgili olduğu muhakkaktır. E, bir de tabii Türkiye açısından, yani Tayyip Erdoğan açısından e, orada önemli de bir maddi bir şey var, çıkar var. Çünkü ekonomi iyi değil biliyorsunuz. E, SAFE diye bir e, program var biliyorsunuz. E, bu program yüz elli milyar avroluk bir bütçe ayırıyor Avrupa Birliği. Bu e, Avrupa Güvenlik Eylemi adı altında SAFE diye. Burada
Avrupa Avrupa Savunma ve Güvenlik Sistemi altında.
Evet, e, burada yüz elli milyar dolar gibi ciddi bir para var. yüz elli milyar dolar çok ciddi bir para biliyorsunuz. E, Türkiye belki bu işte buradan bir şeyler alabilir miyiz diye e, sanıyorum böyle bir şey de var. Ya, e, ama bunun tabii dışında e, gayet tabii ki hatırlayalım. Ukrayna-Rusya savaşında e, Rusya'nın nüfusu yüz altmış milyon yaklaşık, savaşacak asker bulamadı. Gitti Kuzey Kore'den asker aldı.
Değil mi? Hatırlıyoruz bunu. Kuzey Kore, Kore, Kore'den gitti, asker getirdi ve savaştırdı. Ukrayna'nın da Avrupa'daki e, bir takım e, işte insanları, e, paralı asker ya da işte e, Amerikalıların Uzak Asya'dan ya da Afganistan'dan eğittiği askerler dahil olmak üzere e, Ukrayna'da da e, Ukraynalı askerin dışında çok sayıda farklı ülkelerden gelen askerler vardı. Şimdi e, bu iki örneği de dikkate aldığımızda e, öyle anlaşılıyor ki Avrupalı ülkeler bir ciddi bir sorun çıktığında Trump gibi bir adam da A B D'nin başında olduğu zaman A B, bu A B D'nin Avrupa'nın e, sorununa e, müdahale edeceğini edeceğine inanmıyorlar. Edeceğini düşünmüyorlar. Dolayısıyla e, biz kendi başımızı kendimiz kaşıyalım e, noktasına geldiler. Ve bunun için de e, işte iki bin otuz yılında onların planlamasına göre e, herhangi bir sorun çıktığında, yani Avrupa Birliği'nin planlamasına göre herhangi bir sorun çıktığında iki bin otuz yılına kadar Avrupa kendisini savunabilecek duruma gelmesini istiyorlar askeri olarak. Sanıyorum çok net bu. Yani e, Merz'in de e, İngiltere'nin de e, istediği şey şu. Diyor ki e, yeni Avrupa e, savunma ve güvenlik organizasyonunda ya da askeri yapılanmasında içinde bulunun, e, asker verin ve biz silahları işte tedarik ederiz. Hatta madem çok ısrar ediyorsunuz, sizinle savunma ve güvenlik e, sektöründe beraber çalışabiliriz. E, silah üretimi vesaire gibi bu destek de verebiliriz. Ama siz de bu savunma planlamanın içinde bulunun. Fakat burada bir sorun var. Yunanistan Türkiye'yi istemiyor. Daha doğrusu istememiş gibi yapıp oradan bir takım avantajlar kopartmak istiyor. Özellikle e, Doğu Akdeniz'de e, efendim e, Akdeniz'in e, zenginlikleri konusunda bir takım istekleri var. Ama netice olarak Almanya ile İngiltere'nin e, sanıyorum Yunanistan'ı ikna edeceğini düşünüyoruz. E, Türkiye'de istedikleri şey şu, e, sizde asker var. E, sıkıştığımız zaman e, siz buraya e, asker gönderin. Onun anlaşmasını yapmak istiyor. Bu çok net.
Evet.